Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyenleri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı nüfus olarak İstanbul'un en kalabalık ilçesi Esenyurt'ta yapıyoruz. Vatandaşlarımıza eski meclis başkanı Bülent Arınç'ın Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala'nın tahliye edilmesi gerekir açıklamasından sonra AK Parti ve M H P içinde yapılan sert, e, sert eleştiriden sonra Yüksek İstişare Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi istifa etti. Bunun için ne düşündüklerini soracağız. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız memnun oluruz. İyi seyirler. Bülent Arınç kısa bir süre önce Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala'nın serbest bırakılması gerekir açıklaması yaptı. M H P ve AK Parti içinde sert eleştiriler oldu. Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu istifa etti. Ne düşünüyorsun?
Yani bilmiyorum ki ne diyeyim.
Vallahi Arınç'ı ben bir Cumhuriyet Halk Partisi olarak şimdiye kadar oy vermedim, vermiyorum ama şu karar bir yerde doğrudur yani.
Tamam. Bülent Arınç dedi ki Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala'nın serbest bırakılması lazım açıklaması yaptı. Bundan sonra M H P ve AK Parti'ye sert eleştiriye muhatap oldu. Dün de istifa etti Cumhurbaşkanlığı Yüksek Kurulu'ndan. Ne düşünüyorsunuz bu çıkış ve istifayla ilgili?
Ee, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, o hükümete kalan bir şey de şöyle bir şey söyleyeyim. Selahattin Demirtaş'ın e, çıkmasını e, bekliyoruz. Neden deseniz Selahattin Demirtaş'ın suçu bitmiş. Yani e, artık e, Cumhurbaşkanımıza seslenmek istiyoruz. Yani daha neden dolayı e, Selahattin Bey içeride tutuyorsunuz? Yani cezası bit.
Bugün açıkladı Cumhurbaşkanı, dedi ki şu an teröristlere destek veren, teröristlik yapan, devre kitabı falan filan çıkmaları mümkün değil dedi. Bugün konuştu.
Yani şöyle bir şey söylemiyorum. Terörist demeyelim, insanın zoruna gider. Çünkü niye deseniz tamam, o da sonuçta bir insan.
Bak, Cumhurbaşkanı söyledi bugün konuşma, onu diyorum.
O da bir insan yani. Ee, onu artık ben bilmem. Onu artık devlet devlet karar verir de yani çıkmasını istiyoruz. Çünkü ne yani e, adamın suçu bitmiş. Yani kaç senedir. Tabii yani.
Ha, istifa olumlu bir istifa. Ha, evet.
Peki.